Göz kısmının ön tarafından, bunun hatta bu kısmının içerisinde dişi de var. Şöyle patlatmadan gözünü kesiyorum. Ağzındaki dişi alıyorum. Şu şekilde dişleri var.
Oo, ilk defa görüyorum lan şu.
Papağan gibi dişi vardır bunda normalde, böyle kıskaçlı. Kafa kısmı biraz büyük olduğu için hani şu şekilde yine bana göre büyük. Bunu ikiye bölüyorum. Daha rahat pişsin diye. Ensesinden hani burada iç bağırsakları falan filan, yediği balıklar vesaire, mürekkebi <laughs> hepsi tutup şöyle çekiyorum abi. Yavaş bir şekilde. Şimdi gelelim üzerindeki kemiğine. Bu şekilde abi. Şöyle soyuyorum arkadaşlar bunu bu şekilde tutup. Şöyle bir kere zaten çektiğiniz zaman komple her şeyi çıkıyor. Bütün yani derisi çıkıyor, üst derisi. Bu bu şekil hazır. Bunu yıkadıktan sonra sadece dilimlemesi kalıyor. Özellikle bu şekil bir parmak, kendi parmağımdan örnek verecek olursam şöyle bir parmak şeklinde dilimlemeye başlıyorum. Halka şeklinde, halka olacak şekilde.